Dünyanın gözü kulağı İstanbul'da demiştik. Rusya-Ukrayna zirvesinden ne sonuç çıkacak? Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Hüsamettin İnaç'la konuşacağız. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk Şevval Hanım. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz. Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Sıcak gelişmeyle aslında Türkiye, A B D, Ukrayna Dışişleri Bakanlığı görüşmesi sona erdi. Bir saat sürdü görüşme. Şimdi on iki buçukta da yaklaşık yarım saat sonra da Türkiye, A B D, Rusya aynı masaya oturacak. Hemen şununla başlamak istiyorum. İki ayrı masa var. İki masada da Türkiye'de var, Amerika'da var ama Rusya ve Ukrayna iki ayrı masadalar. Nasıl yorumlamak gerekiyor bu tabloyu?
Evet, yani bu bizim için sürpriz olmadı. Çünkü biliyorsunuz dün aslında konuşmaların, e, müzakerelerin başlamasını umut ediyorduk Ukrayna ve Rusya arasında ama tabii burada şöyle bir kriz var aslında.
Hı hı.
Yani Rusya'nın çok düşük bir temsille e, özellikle buraya katılmayı tercih etmesi, yani bakan yardımcıları seviyesinde, işte devlet e, başkan yardımcısı konumunda bir takım katılımlar oldu. Bu bir. İkincisi, haddizatına baktığımız zaman Putin'in aslında kafasında bir e, hemen barış yapma gibi bir fikrin olmadığını görüyoruz. Bir, bir diğer boyutuyla biz mesela uluslararası ilişkilerde şunu biliriz. Yani diplomasinin temel esası önce alt komisyonlar, alt kademeler ve kurullar kendi arasında konuşurlar, görüşürler, e, işte müzakereyi tekemmül ettirirler. Bir noktaya getirdikten sonra liderler seviyesinde bir görüşme olması beklenir. E, dolayısıyla burada olmadı. Yani burada Trump klasiğini gördük. Trump bir şekilde e, Putin'i İstanbul'u getir, İstanbul'a getirmeyi zorladı. Ben bugün gidiyorum ya Perşembe işte İstanbul'da olacağım, Cuma İstanbul'da olacağım gibi ifadeler kullanarak aslında Putin'i İstanbul'a gelmeye, İstanbul'a gelmeye ikna etmeye çalıştı. Ama burada tabii Putin'in de aslında kendi açısından çekinceleri var. Çünkü burada temel bir ihtilaf noktası var Şevval Hanım iki taraf arasında. Birincisi, Ukrayna ilk önce yani Avrupalı müttefikleriyle beraber bir e, ateşkes olmasını istiyor. Yani otuz günlük bir ateşkes olsun. Bunun e, işte neticesinde nihai bir barış anlaşmasına doğru giden müzakereler yürütülsün istiyor. Ama Rus tarafı ve Putin de buna mukabil bu ateşkes sürecinin batılı güçler tarafından kötüye kullanılacağını, Ukrayna ordusunun yeniden toparlanacağını ve Rusların ele geçirdikleri toprakları yeniden e, geri alabilmek için bir mücadele için başlangıç olarak kullanacağını düşünüyor. Dolayısıyla böyle bir ortada ihtilaf varken yani iki liderin bir araya gelmesi kesinlikle beklenemezdi. Dolayısıyla tabii ki biliyorsunuz savaş artık üçüncü yılını da aşmış durumda. Müthiş bir yıkım var, müthiş tahribat var. Tabii tam sahadaki rakamlardan emin değiliz her iki tarafta gizlediği için. Ama toplam bir milyona yakında askerin bu süreçte hayatını kaybettiğini tahmini olarak biliyoruz. E, dolayısıyla bu kadar e, işte karşılıklı düşmanlığın, saldırganlığın, acıların, kanın, gözyaşının olduğu hani bir dönemin hani bir görüşmeyle silinip atılabileceğini beklemek çok zor. Yani dolayısıyla ama ben her şeye rağmen bu görüşmelerin başlamasının çok hayırlı olduğunu düşünüyorum. Ve tabii yani hani trilyonlarca dolar harcasanız İstanbul'un yani bu kadar büyük bir P R'ının, tanıtımının yapılamayacağını görüyoruz. Yani Türkiye açısından da bu önemli ve yani düşünün her üç tarafında Rusya'nın da, Amerika'nın da, Ukrayna'nın da güvendiği bir ülke konumundayız. Dolayısıyla bu anlamda bu görüşmelerin başlaması hani bugünden yarın olmasa bile belli bir gelecekte barışı temin edecektir. Ve artık biz görüyoruz ki barışın adresi eğer olacaksa mutlaka İstanbul, Türkiye olacak.
Evet, peki hocam Putin'in yokluğu Rusya'nın barış masasındaki gerçek niyetini sorgulatıyor mu sizce? Çünkü Zelenski dün, dün yaptığı basın toplantısında Rusya sadece bize saygısızlık etmiyor dedi. Hem Amerika Başkanı Trump'a hem Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da bir saygısızlık ediyor dedi. Fakat Putin'in İstanbul'a geleceğine dair açık bir beyanı da yoktu yanlış bilmiyorsam.
E, tabii yani aslında soru cevabını siz vermiş oldunuz Şevval Hanım. Yani burada aslında bir yani şeye pasa getirilmeye çalışıldı. Yani Amerika, Avrupa ve Ukrayna tarafından. E, Putin de tabii yirmi beş yıllık biliyorsunuz devlet tecrübesi olan, ta K G B'den, F S B'den gelen bir adam. E, dolayısıyla bunu yani kabullenmedi. Çünkü burada aslında yani hiçbir zaman sizin de ifade ettiğiniz gibi Putin kendisini bağlayacak bir şekilde ben İstanbul'a gelirim, müzakerelere katılırım gibi, gibi bir ifadesi olmadı. Ama Zelenski hemen biliyorsunuz gelir gelmez hani ben geleceğim Putin de gelsin tarzında hani Putin'i zorlayan bir çıkış yaptı. Tabii bu aslında maalesef ki yani üzülerek söylüyorum bunu, Ukrayna'nın ne kadar çaresiz olduğunu, bir an önce barışa ve ateşkese muhtaç olduğunu gösteriyor. Çünkü hepimizin bildiği gibi Trump'ın iktidara gelmesinden sonra Rusya çok geniş bir manevra alanı kendisine buldu. Yani çünkü Trump ilk yaptıkları, yaptığı açıklamalarda sanki Putin konuşuyormuş gibi konuştu. Yani orada işte Kırım'ın iki bin on dörtte işgali var, ilhakı var. E şimdi yüzde yirmisinden fazlasını Ukrayna kaybetmiş Donbas ve Donetsk bölgesinde, Luhansk bölgesinde. E şimdi dolayısıyla sanki bunlar yokmuş gibi ya da Ukrayna hani saldırgan bir güçmüş gibi Trump'ın adil olmayan bir söylemi var ve bu söylem aslında Ukrayna'yı tamamen Zelenski'yi teslim aldı ve biliyorsunuz en son işte kıymetli madenler konusunda bir anlaşma yaparak da e, Trump kendi kamuoyuna bakın ben Ukrayna meselesiyle ilgileniyorum ama Biden gibi işte tırnak içinde üç yüz elli milyar dolar harcamadım. Tam tersine Amerikan kamuoyuna ciddi para kazandıracak bir anlaşmayla Ukrayna'nın tarafı olduğum gibi kendisine bir propaganda aracı yaratıyor. Yani dolayısıyla bunlar inandırıcılıktan uzak olsa da en azından şu an işte e, Trump'ın e, Ve Ukrayna'nın elinin zayıf olduğunu Putin karşısında gösteriyor. Çünkü Putin gerçekten kurt bir siyasetçi. Kendi şartları oluşmadıkça barış ve ateşkese yanaşmayacağını defaatle ortaya koymuş durumda.
Hocam şimdi bu barış müzakerelerinde bir de e, Trump'ın bulunduğu pozisyonu yorumlayabilir miyiz? Yani Trump diyor ya e, Putin'le ben görüşmediğim sürece buradan bir şey çıkmaza, o minvalde cümleler kuruyor. Trump biraz da bu işin şovunda mı acaba?
E kesinlikle öyle, çünkü biliyorsunuz işte yani yüz gününü doldurdu ve biraz da geçti biliyorsunuz. E bu yüz gün içerisinde dünyayı tepe taklak etti.
Evet.
Yani o kadar büyük krizlerin çıkmasına yol açtı, ticaret savaşları, gümrük vergilerinin artırılması, Ukrayna'da Rusya'daki müdahalesi, Gazze'ye müdahalesi, diğer yerlerdeki varlığıyla beraber aslında yani çok kısa bir sürede beklenilmeyecek türbülansın yaratılmasına Trump yol açtı. E, Trump'ın buradaki kişiliğinin de narsist ya da egosantrik kimliğinin de burada etkisi var. Yani ben dünyanın en büyük ülkesinin lideriyim ve, bir, ve ben Trump'ım. Yani e, gerçekten ticarette başarılı olmuş, iş adamı kimliğiyle ön plana çıkmış. E, geçmiş yıllarda zaten televizyon kanallarında şovmenlik yapmış. Yani dolayısıyla kendi e, işte egoizmi çok ön planda olan bir aktör. Dolayısıyla bunu da kolayca çözebileceğini zannediyor. Tabii en başta da biliyorsunuz verdiği bir söz var. Yani daha iktidara gelmeden önce, önce ben yirmi dört saatte bu krizi, bu savaşı bitiririm demişti. Ama yüz gün geçmesine rağmen hala netice alan alınmaması tabii ki Trump'ın başarısızlık hanesine yazılan bir durumdu. Dolayısıyla bunu bir an önce tersine çevirmek, bir an önce barışın olmasını sağlamak, hatta Rusya lehine bir barışın olmasını sağlayarak aslında kendisinin de hem bireysel hem de ülkesel anlamda kazanımını artırmak gibi bir niyeti var. Tabii diğer taraftan da Avrupa'yı düşman olarak, gereken bir güç olarak görüyor. Bunu da hiç kimseden gizlemiyor zaten.
Evet, şimdi liderleri konuşurken aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan da hakikaten bu süreçte çok önemli bir aktör. Özellikle de barış müzakereleri sürecinde savaşın en başından beri zaten her zaman ara, ara buluculuk konusunda e, harekete geçmiş bir lider. Peki şimdi Erdoğan'ın ara buluculuğu Türkiye'nin NATO ve Rusya arasında denge politikasını zorlar mı?
E, kesinlikle zorlayacaktır ama Türkiye bir şekilde de ustaca bu manevraları düzgün bir şekilde yapıyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz hani savaşın başından beri Tahıl Koridoru Anlaşması'na imza atması, Mariupol ve Melitopol'da yüz yirmi bin esir değişimini sağlaması, Ankara'da iki ülkenin Amerika ve Rusya'nın istihbarat şeflerini bir araya getirmesi, nükleer bir savaşın çıkmasını engelleyen gene müzakerelere Türkiye'nin ev sahipliği yapması gibi olaylar zaten gerçekten Türkiye'nin bu süreçleri artık iyi bir şekilde yönettiğini gösteriyor. Biz buna aktif tarafsızlık diyoruz diplomaside. Yani dolayısıyla her iki tarafla görüşen ama hakkı ve haklı olanın, adil olanın bir şekilde hakim kılınması için mücadele edebileceğini gösteren tek aktör de Cumhurbaşkanımız Erdoğan oldu. Ve dolayısıyla ben bunun zaten hani nihayetinde burada barış çıksa da ateşkes olsa da olmasa da kazananın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Türkiye olduğu kanaatindeyim. Çünkü yani gerçekten sözünü tutan bir lider ve gerçekten de doğru ve hakkani olanı savunuyor ve artık özellikle bugün geldiğimiz noktada Suriye'de ve farklı coğrafyadaki gelişmelerle beraber jeopolitik önemi artan bir ülkenin lideri. Dolayısıyla ben bunun yani gerçekten de iyi bir başlangıç olacağını ve Cumhurbaşkanımızın himayesinde bu sürecin nihayete erebileceğini düşünüyorum.
Evet, dün e, Zelenski ile Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bir görüşme gerçekleştirdi. Peki Zelenski'nin e, Erdoğan'dan beklentileri karşılık buldu mu sizce? E, Türkiye ne taahhüt ediyor e, Zelenski'ye, Ukrayna'ya?
Bir kere zaten burada en sihirli kavram Şevval Hanım güvenlik garantisi dediğimiz şey.
Hı hı.
Yani şimdi diyor ki mesela Zelenski bence son derece haklı. Yani beni diyor Rusya ile karşı karşıya bırakmayın. Yarın ben bir barış anlaşmasına ya da ateşkese imza atarsam yarın ben üç sene sonra, beş sene sonra, bir üç ay sonra bir süresi bilinmez Rusya'nın tekrar saldırganlığıyla karşılaşabilirim. Çünkü NATO şimdiye kadar gerçekten de ya da NATO demeyelim ama NATO içerisindeki Avrupa güçleri şimdiye kadar güvenilir bir profil çizmedi maalesef. Çünkü Gorbaçov, yani biliyorsunuz Glasnost ve Perestroika politikalarıyla Sovyet Rusya'nın ideolojik ve ekonomik iflasını deklare ederek uluslararası sahneden çekilmesinin akabinde NATO doğuya doğru genişlemeyeceği sözünü, taahhüdünü vermişti. Ama buna rağmen beş defa genişledi. En son biliyorsunuz Biden döneminde İsveç ve Finlandiya ile bu genişleme hamlesi devam etti. E, dolayısıyla bu da Rusya'da ciddi bir baskı oluşturuyor. Yani gittikçe bana doğru gelen bir Batı ittifakı var. E, diğer taraftan baktığımız zaman Trump'ın denkleme girmesiyle NATO'nun yapısının ya da işleyiş mekanizmasının da artık değişmeye başladığını gördük. Çünkü Amerika şunu demeye başladı Trump'la beraber. Ben doksan beşte kırk, pardon, bin dokuz yüz kırk beşte doksan arasında, yani Soğuk Savaş döneminde Avrupa'nın güvenliğini hiçbir ücret almadan, hiçbir bedel istemeden karşıladım. Artık bugünden sonra ben NATO'ya destek olmam. Avrupa ülkeleri kendi başının çaresine baksın diyerek aslında seksen yıllık bu transatlantik ittifakını çökerten, iflasa sürükleyen bir gelişmeyi de tetikledi. Şimdi dolayısıyla Rusya bunların hepsini görüyor ve dolayısıyla kendisini daha cesur hissediyor Trump'la beraber. E tabii ki Zelenski de bu durumda beni koruyacak bir şekilde, yani Türkiye başta olmak üzere NATO müttefiki olan ülkeler beni koruyacak bir şekilde bir güvenlik Anlaşmasının altına imza atsın diyor. Yani orada tabii uzun bir görüşme yapıldı Cumhurbaşkanımızla ama ben Zelenski'nin ayrılmasını ikna olmadığına bağlamıyorum. Yani tam tersi Putin'in gelmeyeceğini deklar etmesine bağlıyorum. Çünkü Cumhurbaşkanımıza daima güvenen bir Zelenski var ve dolayısıyla Türkiye'de zaten açık bir şekilde Ukrayna'nın işte saldırıya maruz kalan bir ülke olduğunu ve Rusya'nın da saldırgan olduğunu teslim etmiştir. Bu teslim etmiştir. Dolayısıyla ben Zelenski ile Cumhurbaşkanımız arasındaki görüşmenin son derece olumlu olduğunu, güvenlik garantisini Türkiye'nin verdiğini ama Putin'in tavrından dolayı Zelenski'nin ayrılmak zorunda kaldığını düşünüyorum.
Evet, peki şimdi Zelenski aslında koşulsuz şartsız bir barış istiyor. Ama Rusya'nın şartları da hakikaten ağır Ukrayna açısından. Şimdi Ukrayna'nın masaya oturduğu bu şartlar diplomatik bir zafer mi yoksa bir mecburiyet mi?
Aslında mecburiyet olduğunu gösteriyor bize. Siz de çok güzel ifade ettiniz. Çünkü yani burada özellikle Putin yani şu an işgal altında tuttuğu topraklardan geri çekilmek istemiyor. Ama Zelenski de diyor ki benim yani topraklarım üzerinde bir tane Rus askerinin postalı bile kalmamalı barış olması için. Tabii bu da gerçek. Yani mesela biliyorsunuz Henry Kissinger daha vefatından hani çok kısa bir süre önce eski Dışişleri Bakanı ve Amerikan Başkan Danışmanlarından açıklama yapmıştı. Ukrayna'nın mutlaka toprak konusunda taviz vermesi lazım ve Rusya'nın işte girdiği yerden çıkmadığı vakadır diye bir açıklama yapmıştı. Aslında Amerika'nın yaklaşımını da bu ortaya koyuyor.
Hı hı.
Yani şimdi maalesef ki gene üzülerek söylüyorum. Yani Kırım başta olmak üzere bugün işgal altındaki toprakların yani artık Rus postlarından kurtarılması çok da mümkün görünmüyor. Çünkü Rusya yerleştiği yere çok sağlam yerleşir ve aynı zamanda dediğim gibi Trump'ın da desteğini aldığı için Putin bu anlamda geri çekilmeyecektir. Ama ben Ukrayna böyle ya da böyle bunu yani kabullenerek bir anlaşmaya doğru gitmek mecburiyetinde olduğunu görüyorum. Çünkü ortada böyle giderse Ukrayna diye bir devlet kalmayacak. Bir de yani Ukrayna'da inanın savaş erkek nüfus kalmayacak. Yani herkes cepheye sürüldü, herkes seferberlikten dolayı gitti ve gerçekten Ukrayna ben tebrik ediyorum. Yani çok vatansever insanlar, son derece mücadeleci insanlar ve şimdiye kadar hani dünyanın en büyük ordularından birisi olarak bilinen Rusya'ya karşı bu üç sene çok güzel müdafaada bulundular. Ama her şeyin bir sınırı var. Yani veya işte jeopolitik anlamda ulaşabileceği bir ufuk var ve ben bu sonuna gelindiğini, Ukrayna bundan sonra ne yaparsa yapsın kaybettiği toprakları maalesef tekrar geri alabileceğini düşünmüyorum. E, Zelenski de bunun farkında. E, zararın neresinden dönülürse kârdır diyerek e, bir anlaşma zemini bulacaktır ve bunun mukabilinde de Amerika'dan e, mümkün mertebe bir takım kazanımlar sağlamaya da çalışacaktır diye düşünüyorum.
Hocam son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi Türkiye aslında pek çok uluslararası krizde masada arabulucu görevinde. Şimdi bu İstanbul görüşmeleri Türkiye'nin yeni dış politika doktrinine örnek teşkil eder mi sizce?
Zaten etmeye başladı bile.
Hı hı.
Yani düşünün, yani bugün mesela başka bir görüşme daha var. İran ve Amerika Türkiye'de bir araya gelecek. İran ve Avrupa gene aynı zamanda Türkiye bir araya gelecek. E yakın zamanda biliyorsunuz işte Pakistan ve Hindistan arasındaki gene ateşkesi sağlayan ülkelerin başında Türkiye gelmişti. Yani bu özellikle Şevval Hanım, yani ara buluculuk zor iştir. Yani Türkiye mesela iki şey başarıyor. Birincisi dostane toplantılar dediğimiz, yani hiç ortaya şart koymadan her iki tarafın işte güvenli bir şekilde bir araya gelebileceği şartları da oluşturabiliyor Türkiye. Diğer taraftan da tevassut dediğimiz, yani ara buluculuk yapabiliyor. Ara buluculuğun farkı şudur. Yani Türkiye konu üzerinde çalışır ve o barışın ya da ateşkesin ilkelerini önceden belirler ve her iki tarafı verir. Ve bunu yapabilmek çok zor bir şeydir. Aynı zamanda Sudan, Etiyopya'da da bunu yaptı biliyorsunuz en son olarak. Yine farklı Afrika ülkelerinin bir araya gelmesinde de bunu başardı.
Evet.
Yani Türkiye artık gerçekten de barışın, istikrarın, diyaloğun e, zemini haline dönüştü ve ben bunun bundan sonra artarak devam edeceğini ve Türkiye'nin jeopolitiğinin düne göre bugün daha e, işte, güçlü bir şekilde arttığını rahatça söyleyebiliyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Profesör Doktor Hüsamettin İnaç Hocam. Çok teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Efendim biz de bu bağlantıyla birlikte yayınımızın sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Flash Haber'de kalın.